Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kardeşimle birlikte zehirli jelibon akımını yapacağız. Biraz geç kalmış olabiliriz ama olsun. Şimdi yapacağız. Şöyle bakın, koyduğumuz şey de bu arkadaşlar. <laughs> Otelin şeyi. Böyle şimdi hadi Mete dön. Önce ben seçeyim. Düşünüyorum. Sen de iyice göster.
Bence bu. Boş. Tamam.
Önce kim yesin? Sen ye önce.
Ben. Ne? Ya
Yani ilkten nasıl öldün? Bilmiyorum. Başka seçeyim dur. Seninki dursun, ben başka seçeyim. Bunu seçtim.
Bence sen de mavi seçtin.
Şaka.
<laughs> Yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu niye elledin?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ters psikoloji. Sağdaki değil, soldaki değil.
Evet, sen Allah'ın sözüyle hareket etmen lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yeseydin ölmeyecektin. Onu yedin, öldün.
Bir şey ya, bunu ben zaten seçtim.
Niye söyledin? Ben belki ölecektim. Ben kazandım arkadaşlar.
Hey yo,
Bir şey komple kazandım. Bütün oyunu kazandım. Bak iki
Ya.
Pro efsanesiyim böyle. Bye bye.